Günümüzde Yeşilçam. Ay çok komiksin. Bu kadar romantik hiç kimse görmedim ben hayatımda. Sana olan aşkımı bir bilsen. Çok romantiksin. He? Burada ne oluyor?
Tatlım bence öyle konuşma. Ay, merhaba. <laughs> Merhabalar.
Ben zaten...
Merhabalar. Merhaba.
Siz kimsiniz? Bir dakika.
Şey, merhaba ben Popüler Teens. Aa, okulların popüleri mi? Evet.
Aha ahım. Çıkışa gelsene mi sen?
Boş versene çıkış, hadi gidelim mi? <laughs>
Aa, gerizekalı.
Bir dakika, ben kıskanıyor muyum onu? Hayır, kıskanmıyorum.
Troll bakış. Biliyor musun?
What? Neyin kafası?
At kafası. Şu anda bu bize dıt smile yaptı.
Miau.
Sen tam bir dıtsın. Dıt dıt. Çocuğunun dıt.
Bu ikincisi. Yani şimdi yapacağımız ikincisi. Not. Pinkie Pie ile Fluttershy şimdi başka bir roldeler.
Yani başka birisi geç.
Pinkie Pie. Ha. Pinkie Pie. Hı? Pinkie Pie. Ha? Pinkie Pie. Ha. Pinkie Pie. Ne? Sen çok güzel. <laughs>
Not. Bu bir spoiler'dı. Dora'nın reklamını yapacağım. Ne diyorsunuz lan siz? Bu neyin kafası? At kafası tabii ki de.
Bak şimdi çok
Ufak bir not düşeyim. Bu Lps İrem kanalıyla ortak video.
Evet. Sesim çok değişik yapıyorum. Yani sesim değiştiriyorum. Ay şekerim, bak bunlar özel kanat yani başka dünyada kimsenin yok. Gerçekten mi? Evet, sadece bende var yani. Başka rengi olsun yani böyle bir kanat asla bir ponyde bile başka yok. Merhaba kızlar.
Tralalalalalalalala la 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 la.
<laughs>
Tralalalalalalalala.
Ah kanka, biliyor musun? Bu kanatı bana Rainbow aldı. Kendisinde de yeşili varmış.
Neyin kafası? Az önce ben taktım onu. Ay sana bir şey diyeyim mi? Fluttershy var ya. Artık Rainbow Dash'le yani böyle mi çıkmıyor, bir şey yapmıyormuş yani.
Ben ne yapmıyormuşum?
Var ya sana bir şey diyeyim mi? Fluttershy Rainbow Dash'le artık çıkmıyormuş, biliyor musun? Bir daha sonsuza kadar yemin etmiş. Ay ciddi misin? Bunların hepsi gerçek mi? Tabii ki de gerçek. Ay vallahi inanamazsın. <laughs> Zoe? Efendim? Ben de inandım. Not, bu biraz saçma oldu. Evet, bayağı benim de. Bana asla nazar değmez biliyor musun? Üstüme bile taş düşmez. Ay. Nazar değdi.
Oops, sorry.
Ah, güzelim ben. Bu kanadım asla kopmaz. <laughs> Ay de kanadım düştü. Pardon, sorry. I'm sorry, sorry, sorry. Sorry.
Biz şimdi arkadaşlar bir Yeşilçam klasiği yapacağız. Şimdi yağmur yağdığında romatizmamız geliyor ya, şimdi o skeci yapacağız. Biliyor musun şimdi yağmur yağacak.
Ne alaka, hava günlük geçtik. Yağmur mu yağıyor?
Niye söyleyeyim mi? Çünkü benim romatizmam geldiği zaman her zaman yağmur yağar. Romatizmam vardır benim. Na na nay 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 nay.
Şimdi yapacağım skeç aslında kopya diyebilirsiniz bir kanaldan. Evet ama neyse. Asla LPS 03'ten bu yaptığım kopya değildir. Lütfen bunu söyleyin. Evet. Kanka gel, ben şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Pekala. Kanka sana bir şey demem gerekiyor. Ne diyeceksin ya? Ben bir bulaşıkları yıkayayım. Bir şey demem lazım. Kanka çok önemli. Bak rezil olmaman için ne var ya? Rezil olmaman lazım. Üf, ne ya? Şu an bir tür videodasın yani, canlı yayın gibi bir şey. Canlı yayın. Ne? Ay ben bekarım. Ben bekarım. Ay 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 ay. <laughs>
Bu bir güldürme. Kanka biliyor musun ben şimdi bu parayı yok edeceğim.
Oo. <laughs>
Şimdi izle. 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 Yok ettim. Geri dönüşüme.
Ay çok komik. Ay gördüm. Ay geberdim ölmekte. Ay. Son skecimiz.
Ah Rainbow Dash, beni ne kadar seviyorsun?
Bir gram bile sevmiyorum.
Allah senin belanı versin.
Şaka amaçlı. Bunlar hepsi şaka amaçlı. Ve son dediği şey arkadaşım biraz şey oldum böyle dövdüm ya değil mi ya?
Kızım.
İşte aynısı arkadaşlar. <clears throat> Sonra cümlesini yani bu bir komik amaçlı yani ne diyeyim.
Bu arada Yeşilçam'ı bilmeyen İrem'imize buradan tebrik ediyoruz.
<laughs>
Yeşilçam'ı araştır da gel bir daha benim videoma.
Tamam. <laughs> Tamam hiç komik değil. Arkadaşlar şunu yapmam lazım. Şunu yapmazsam olmaz. Bir şey soracağım. Ne soracaksın? Hiç şey. <laughs> Tabii şaka yaptım. O değil. Size şey, bak sana bir şey diyebilirim. Bak lütfen sana bir şey diyebilir miyim? Pekala. Bir şey. <laughs>
Harbi bu kız salak. Harbi bak.
Sus, sus. Öyle kelimeler kullanma.
Arkadaşlar bu son skeç dedik. Şimdi aklıma bir şey geldi, onu yapacağım.
Ama ben devam getireyim dur. Hak edersen sana şunu vereceğim. Hak edersen sana şunu verdim. Hak et. Ol başımın be oğlum. <laughs> Çünkü hak edersen demiştim yani. Bu sefer ciddi ciddi son skeç. Evet.
Saçım şekil, önümden çekil. Saçım şekil, önümden çekil ulan.
Kırıldı lan.
Babam benim ağzıma edecek. Baba vurma, baba anne vurmayın.
Evet arkadaşlar o aslında ayna kırılmadı yani. Bunu video için yaptık ama kırılmadı. Şunu demiş olayım yani.
Kırılsaydı ben elimi gebertirdim.
Yok yok. Oraya saç koyduk arkadaşlar. Kırılmış gibi oldu.
Benim saçım mıydı o?
Hayır.
Kimin?
Bilmiyorum. Neyse.
Bilesindir.
Efendime bye bye arkadaşlar.
Lps irem kanalına abone olun.
Evet Leyla olmasanız olur benim kanalım.
Hayır benimki ne olmazsanız olmaz.
<laughs> Ay benimkine o, ay benimkine olmuyor.
Şarjı %20'ymiş. Tam kapatacağız.
Ay ay bana.
Hadi bay bay.
Bir şey göster.